Amerika Birleşik Devletleri merkezli kripto para borsası Gemini'nin kurucu ortakları Tyler ve Cameron Winklevoss, eski Amerikan Başkanı Donald Trump'ın seçim kampanyası için iki milyon dolarlık Bitcoin bağışı yaptı. Winklevoss kardeşler, Biden yönetiminin kripto endüstrisine yönelik mesafeli yaklaşımı nedeniyle Donald Trump'ı destekleme kararı aldıklarını ve bu yüzden de yüksek miktarda bir bağış yaptıklarını belirtti. Donald Trump önceki yıllarda Bitcoin ve diğer kripto para birimlerinin bir hayranı olmadığını söylemişti. Bitcoin'in yasa dışı faaliyetlerde kolayca kullanılabileceğini belirten Trump ayrıca kripto parayı doların küresel hakimiyeti için tehdit olarak görüyordu. Ancak Trump Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı seçimi için kampanyalarda birden kripto endüstrisinin desteğini almak için sektöre yönelik olumlu ifadeler kullanmaya başladı. İlk olarak seçim kampanyasında kripto para kabul edeceğini duyuran Trump, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak seçilirse kripto sektörünü destekleme sözü verdi. Elon Musk, Dogecoin yatırımcılarını üzen bir açıklama yaptı. Musk, X için ödeme hizmetlerini başlatmayı planladığını duyurdu. Ancak bu ödeme hizmetlerinde herhangi bir şekilde Dogecoin ya da herhangi bir kripto para yer almıyor. Dogecoin destekçisi olarak bilinen Musk, X'i her şeyin uygulamasına dönüştürmeye yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda X'in ödeme hizmeti sunması da gündemde yer alıyor. X Payments önümüzdeki dönemde başlatılacak. X Payments'ın kripto paralara yer vermemesi hayal kırıklığı yaratsa da yine de ilerleyen dönemlerde kripto paraları entegre etmesi olası görünüyor. Ethereum fiyatı piyasa direnci ve artan açık faiz ortasında önemli üç bin beş yüz dolar seviyesiyle mücadele ediyor. dört bin dolar direnç seviyesinde zorlanmaya devam eden Ethereum'da yeni rekor yüksek seviyeye ulaşılamıyor. Kripto para piyasası devam eden düzeltme aşamasında direnç gösterse de Ethereum rakipleri arasında dikkate değer bir güç sergiliyor. Teknik göstergeler Ethereum'un gelecekteki fiyat hareketlerini etkileyebilecek kritik destek seviyelerinde işaret ediyor. Özetle Ethereum'un üç bin beş yüz dolar destek seviyesindeki fiyat hareketi kısa vadeli trendini belirlemek için kritik bir önemde olabilir. Piyasa güç gösterse de açık pozisyonlar ve teknik göstergelerin sürekli izlenmesi gerekiyor. Yatırımcılar yatırım kararı vermeden önce mutlaka kapsamlı bir analiz yapmalı. Küresel finans kuruluşu Standard Chartered, Bitcoin ve Ethereum için spot işlem hizmetleri sunmaya başlayacağını duyurdu. Standard Chartered bu kripto paralar için özel bir işlem masası kurarak doğrudan kripto pazarına giren ilk büyük bankalardan biri olmaya hazırlanıyor. Goldman Sachs gibi diğer bankalar kripto işlemlerine izin verse de doğrudan alım-satım regülasyon zorlukları nedeniyle birçok sıkıntı yaşamıştı. Standard Chartered, Bitcoin ve Ethereum işlemlerini kolaylaştırarak regülasyon ortamında kurumsal müşterilere hizmet sunuyor.